Sonbaharda farklı kokmak istiyorsanız eğer bu söyleyeceğim 5 parfümü iyi dinleyin. Bu 5 parfümle herkesten farklı kokacaksınız ve dikkat çekeceksiniz ve dikkat çekmenin yanı sıra akıllara kazanacaksınız. Çünkü dış etkenlerinizden kokunuzla ancak zihne kazınırsınız. Diğer şeyler unutulur. Diğer şeyler gerçekten unutulur. Bu bilimsel bir gerçektir şu an bu söylediğim. Ya davranışınız farklı olacak, kendine has bir hareketleriniz, kendine has bir tarzınız olacak ya da kendine has bir kokunuz olacak. Farklı kıyafet diyeceksiniz. Ya ne kadar farklı giyinebilirsin? Ne kadar farklı giyinebilirsin ve ne kadar akılda kalabilirsin? Ya hep şık giyinen biri olarak akılda kalabilirsin ama biz ayrışmadan bahsediyoruz. Kıyafette kalamazsın. Saat. Sen takacaksın saatini. Kimse anlamayacak bile. Farklı bir saat diyecekler. İster 500 dolar olsun, ister 500 bin dolar olsun. Kim anlayacak? Ama koku başka. Koku gerçekten zihne kazır. Bu video için çok heyecanlıyım. Aynı zamanda da çok açım. Açlıktan var ya şu kolonu kemireceğim buradaki. Şunu da söyleyeyim. Ya en sevmediğim şey de nedir biliyor musunuz? Uf, çok acıktım. Beynim çalışmıyor. Bir çikolata yiyeyim de beynim şeker gitsin. Ya ne alakası var ya? Hangi şişkoluğunuza bahane uydurmayın. İnsanın beyni zaten açken çalışır. Öyle şeker yiyip kan şekerinizi yükseltince siz beyniniz çalışacağını mı zannediyorsunuz? Tam bir salak olursunuz öyle yemek yiyip çalışıyorsunuz. Aç olacaksınız. Her sabah kahvaltımı, daha doğrusu öğlen 4'te ederim. 9'da uyanırım, 4'te kahvaltımı ederim. Niye? Çünkü en proaktif dönemlerimi aç geçirmek istiyorum. Neyse, konumuza geçelim. Bu parfümü aslında sizin sayenizde bu listeye koydum. Tabii ki bildiğim bir parfümdü. Tabii ki incelemesini çektiğim bir parfümdü. Bu parfüm Initio Psychedelic Love. Şimdi bu parfümü ben bir kadın parfümü olarak incelemesini çektim ve yanlış hatırlamıyorsam eğer çok beğendiğimi de dile getirdim. Ama yorumları okuduğumda birçok erkek takipçimin de bu parfümü koklayıp, beğenip hatta neredeyse imza parfümü yapabilecek seviyeye geldiğini gördüm. Sonra dedim ki lan acaba mantıklı mı? Evet mantıklı, çünkü bu parfümü hani tamam kadın parfümü olarak inceledim ama bu parfüm aşırı tatlı tatlı bir parfüm değil. Feminenliğini o tatlılıktan alan bir parfüm değil. Bir erkek sıkarsa nasıl olur? Ve kullandım. <laughs> Bu parfümü kullandım ya. Hani ya filmlerde olur ya, kızlar üzerine uçuşur. Ya yemin ediyorum herkes bana sordu ne kullanıyorsun ne kullanıyorsun diye. Bunun aynısını ilk gece Bali'de yaşamıştım. Hani Bali'de bir gece klaba gittik. Girdik işte. Neyse arkadaşlar orada içki miçki falan alacaktı. Ben dedim ben bir tur atayım. İlk girişim yani ilk gecem hatta. Şöyle dolandım. Böyle arkaya bir gittim. Baktım bir tane sarışın Avustralyalı kız Kollarıma atladı. Dedim what the fuck man, ne oluyor yani? Anlamadım. Aynı onun gibi bir etki verdi bana yani tamam. Tamam çekiyorum ama hani rahat olun kızlar, hepinize de ayıracak vaktimiz yok. Initio Psychedelic Love bu ihtiyacı kapatabilecek bir parfüm. Çok farklı. Erkekler bu parfüme burun kıvırabilir. Ama kadınlar erkekler üzerinde gerçekten beğeniyor. Ama tabii ki önemli olan sizin beğenmeniz. Size çok feminen de gelebilir. O yüzden benim bu dediklerimle gaza gelip bu parfümü sakın kör alış yapmayın. Ulan ne aldım ben diye düşünüp anlamlandırmaya çalışırsınız bir gün iki gün boyunca. Anlamlandıramazsınız. Sonra gelirsiniz bana küfür edersiniz. Sonra ettiğiniz küfürler de bana motivasyon olarak geri döner. Bir diğer parfümümüz. Bu parfümden neredeyse hiç bahsetmedim. Nishane Fan Your Flames. İşte bu da böyle acayip bir parfüm. Niye acayip bir parfüm? Bir coconut var. Başrol oyuncusu. Ama alkolik de bir havası var. Yani coconut ve alkolik boozy hava ne alaka? Beyin almıyor ama çok da güzel olmuş. Şimdi bu parfümde şunu söyleyeyim. Bu parfümü ben kendim çok beğendiğimi söyleyemem. Ve bu parfümü ben hani kendim satın almadım, almayacağım da. Lakin bir arkadaşımın üzerinde kokladım da bir ay önce falan. Hani gerçekten tabii ki kokuyu yani uzun zamandır koklamama rağmen o kadar spesifik ki direkt ya Fan Your Flames bu dedim ve hoşuma da gitti. Yani başkalarının üzerinde koklamak daha güzel oluyor. Yani siz bu parfümü sevmeseniz bile gidip de bu parfümü bir sıkıp çevrenizdeki reaksiyonlara bir bakın. Çok farklı o coconut havası ama tabii ki soğuk hava parfümü bu. Bunu sonbaharda, kış aylarında kullandığınızda insanlar şaşıracak. O hem coconut var hem boozy var. Ne işler çeviriyor bu falan diye. Güzel yani, ben beğendim. Bir şans verin derim. Ya bazen de mütevazı olmamak lazım. Kendi işin iyi söyleyeceksin. Nemezi, Moin parfüm Nemezi. Kesinlikle bu listeye girer. Sakın bana demeyin. Kendi videona kendi parfümünü almak ne kadar etik? Gayet de etik çünkü bu bir gerçek. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Yine aynı Fan Your Flames gibi sonbaharda bu kadar karanlık bir şeftali, yani şeftaliyle açılıp sonra böyle karanlık bir hale gelen, o karanlık halinde bile hafif şeftali tonusunu hissettiğiniz bir parfüm yok. Üretilmedi, üretilmeyecek de ben buldum. Hani ne yapayım yani, bu bir gerçek ve performansı da gayet iyiymiş bu arada. Beklediğimden daha iyiymiş bu arada. Ben geçen 4 fıs sıkmıştım. Gece çıktım dışarı. Herkes kokumu almaya başladı. Ben bu kadar kendi parfümümü anlattığım videoda bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum <laughs> performansında açıkçası. Bana daha düşük gelmişti. Benim beklediğimden de daha iyi performansı çıktı.
Daha iyi benim için yani orada söylemediysek de ne olur. Yani insanlar koklayınca görecek zaten, sample set geliyor. Herkes de deneyecek ve işte o zaman ben de Küba'dan getirdiğim puromu yakacağım. Tabii bir hafif bir viski alacağım, böyle bir 250 yıllık falan. Keyfimi çıkartacağım yorumları okuyup. Çünkü göreceksiniz o zaman gerçek kaliteyi. Üçüncü parfüme geçelim. Evet. Bu parfümde Parfüm de Marly Designer'dır diyenlere kapak olan bir parfüm. Kalan. Şimdi Kalan parfümünü ben çok beğenmiştim. 2 sene önce mi? Çok beğenmiştim. O zamanlar tahmin ediyordum zaten hani çok polarizing olacağını. Eski bir sevgilimle gitmiştik Beymen'e ve hani ona koklatmıştım. Direkt olarak böyle şey diyor yüzü. Sanki kusmuk kokusu kokladı. Yani nasıl olur anlamadım. Tamam, polarizing olabileceğini tahmin ediyordum ama bu kadar da insanların nefret edebileceğini tahmin etmiyordum. O yüzden o günden beri hiç bu parfümü birine önermedim. Şu anda da bu parfümü size öneremiyorum. Her ne kadar kendim çok sevsem de. Çünkü gerçekten hani beğenilmeme olasılığı çok kötü ve beni dinleyip bir parfüm alırsanız ve partneriniz veya flörtünüz veya bir arkadaşınız iğrenç bu derse ben üzülürüm. O yüzden bu parfümü deneyin ve bu parfümü alacaksanız eğer kendiniz için alın. Eğer ki başkaları da kendinizi kabul ettirme gibi bir düşünceniz varsa bu parfümü sakın almayın. Almayı da aklınızdan bile geçirmeyin. Bu parfüm güçlü bir parfüm, sert bir parfüm. Ben buradayım diyen bir parfüm. Başkaları benim hakkımda ne düşünüyorsa düşünsün. Çok da lülü diyorsanız eğer bu parfümü deneyebilirsiniz. Ve son parfümümüz. Bundan çok konuştuk. Yani tabii ki ünlü bir parfüm. Buradaki bütün parfümler aslına bakarsanız ünlü. Nemesi dışında. Ama harika. Harika. Tom Ford fucking Fabulous. Tom Ford fucking Fabulous. Bu parfümü övmelere doyamıyorum. Bu parfüm bazılarına göre zor ama hani beğenilmeyen gibi değil. Bazıları buna diyor ki bebek poposunu sildiğimiz ıslak mendiller gibi kokuyor falan. Şimdi anlamıyorum ne alaka. Bu parfümü ona nasıl benzetebiliyorsunuz? Bence harika. Bence en iyi deri parfümü ki öyle deri deri de kokan bir parfüm değil. Acayip kalite ya. Fucking Fabulous'ın en büyük fanboylarından birisiyim. Fiyatı diğerlerine göre daha pahalı ama bence hak ediyor. Performansı da hiç fena değil. En üst seviye bir Oud Maracuja gibi bir performansı yok. Ama gerçekten soğuk havada dışarıda bile böyle bir 6-7 fısla yürürken hani kendi arkadaşlarınıza böyle ara ara kokunuzu dağıtabilecek bir parfüm. Çok iyi. Bunu da öneririm. Bu 5 parfümü farklı kokmak istiyorsanız alın. Ama birçoğu riskli. Yani bunlardan Nemesi risksiz. Genel beğenisi bayağı yüksek.
Fan Your Flames biraz riskli. Kalan çok riskli. Sakın kör almayın. Fucking Fabulous fiyatından ötürü kör alış yapmayın. Bence aşırı riskli değil ama hani en kötü orta dersiniz. Psychedelic Love'da bayağı riskli. Beğenilir ama siz bu kadın parfümü deyip onu burun kıvırabilirsiniz. Ona dikkat edin. 10 parfümümüz böyleydi.